Canlarım, herkese merhaba canlarım. Evet, bugün aklımdaki kişi bilinçaltı okuması yapacağım. Evet, bir bakacağız bakalım aklınızdaki kişinin bilinçaltında neler var, neler yok. Bugün kartlarımı konuşturuyor olacağım sizler için. Evet canlarım, benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'da bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz canlarım ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz canlarım. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol da yorum yapmayı unutmayın demek istiyorum. Şimdi gelelim. Deste oluşturacağım. Evet. Ee, şu şekilde yapacağım ama. Gel bakalım. Şunları şöyle bir kenara alayım. Bugün güzelce kartlarıma odaklandım ve kolektif, yani tabiri caizse kanalın takipçilerine niyetle geldim. Çünkü biliyorsunuz ben herkese niyetler e, şeklinde gelmiyorum. Herkese niyet almıyorum. Kanalın takipçisine yorum e, baz aldığım için buradayım. Eğer kanala abone değilseniz de kanala da abone olmanızı istiyorum. Çünkü benim sadece yorumlarım kanalın abonesi için geçerli. Tamam mı? Şimdi bir numara için üzüm koyacağım canlarım. Sizin tercih etmenizi isteyeceğim. Daha sonrasında ben kartları tek tek yorumlayacağım. Tamam mı? Ve iki numaraya da his taşı, ay taşını koyacağım. Benim çok sevdiğim bir taştır. Yani böyle bir e, durağanlaştırır, böyle bir e, net net olarak hmm, sakinleştirici bir özelliği var bakın. Yani tarif yapamayacağım bir duygu ve bir his barındırıyor bende. O yüzden ben bu taşı çok seviyorum. İki numara için de bunu koyuyorum. Bir bakın bakalım. Tabii bu da doğal taş. Bunun da bilgisini vereyim. İkisinden birini tercih etmenizi isteyeceğim ve tabii yorumları yazmayı unutmayın. Tamam mı? Aklınızda birden fazla kişi varsa biri bu, biri bu kişi için de tercih yapabilirsiniz. Tamam mı? Ben hemen his taşını şöyle kenara alacağım ve üzüm destesi için başlamak istiyorum. Şundan çekeceğim önce. Gel bakalım. Sevgili sihirbaz destemiz, gel bakalım, söyle bakalım aklındaki kişinin bilinçaltı, daha doğrusu onun için bilinçaltı ne? Aklındaki kişinin bilinçaltı. Hmm. Evet.
Ha. Şimdi canlarım burada ne var biliyor musunuz? Tek tek yorumlayacağım kartları. Çünkü öbür türlü çok yorucu ve sıkıntılı oluyor. Şimdi bakın ne diyor biliyor musunuz? Zamanında yapmam gerekenleri yapmadım ve kendimi göstermedim. Çabamı, kan, hani sevgimi, duygularımı kendimi kanıtlayamadım. Ve sana karşı bu yüzden de haksızlık yaptım diyor. Ve seni şu an deli gibi merak ettiğini söylüyor bilinçaltı ve sana çok ciddi anlamda sevgi ve zafer bakımından e, haksızlık yaptığını düşünüyor. E, ve şu var. Sana karşı geçmişte haksızlık yapmadan önce senin aşkından eminmiş ama şu an emin olamıyor. Çünkü yaptığı haksızlıklar gereği diyor. Ve senin şu an deli gibi şey merak ediyor, kıskandığını söylüyor. Hayatında biri var mı biri yok mu diye çok fazla kendi içinde kuruntu yaptığını belirtebilirim. Peki devam edelim. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı. Devam edelim. Bak, adalet, para üçlüsü, joker kartı. Bak yine aynı şeyi gösteriyor. Ve kılıç üçlüsü diyor ki ben ona karşı yapmam gerekeni yapmadım. Ona karşı çabalamadım. Ona karşı net olarak doğru olan neyse sunmadım. Elimdeki imkanları ona konuşturmadım. Çok bencil ve hele ki çok fazla patavatsız oldum. Bencil oldum, zevkime düşkün oldum, kendi potansiyelime düşkün oldum diyor. Ve en önemlisi bakın devre üçüncü kişileri kattım diyor. Ve onun kalbini kırdım. Bunun için de pişmanım diyor ve şu anda onun acısını çekiyorum dediğini bizlere sunuyor. Terazi, Koç burcunun kartı var. Bir de Yay ve Kova burcunun da kartı var söyleyebilirim. Ama çok fazla başıboş davrandım dediğini söylüyor. Bakın ben şunu görüyorum. Devrede böyle bir başka kişilerin varlığını katması durumundan dolayı bir haksızlık da görünüyor. Peki. Biraz daha ayrıntı ver. Sevgili Rumi bize ver bakalım. Bu kişinin bilinçaltı nasıl? Ekstra bize ver bakalım. Farkındalığımızın artmasına niyetle. Ver bakalım neler var bu kişinin bilinçaltında? Aptal, kupaların sekizlisi, Aa, asaların padişahı ve ölüm kartı. Kendisi e, sebebiyle bu ilişki bittiğinin farkında olmuş ve diyor ki ben ne kadar, ben ne kadar yani anlayın, ben ne kadar şeymişim diyor. Ben buradan söyleyemiyorum. Söyleyeyim. Ben ne kadar salakmışım diyor tabiri caizse. Ne kadar e, yanlış yaptım, ne kadar hata yaptım farkına vardım. Ama diyor ki kaybettikten sonra farkına vardım her şeyin diyor. Ama tabii iş işten geçti diyor. Ve en önemlisi terk ettiğim için, bazı şeylere sırtımı döndüğüm için, bazı şeylere böyle sırtım dönük davrandığım için şu an çok pişmanım diyor.
Ama şu an için yeniden gelmeye kendime güvenemiyorum. Çünkü ben dengesiz biriyim. Sağım solum belli değil. Hele ki bak e, zevkime göre bir şeyler yapan, zevkime göre bir şeyler sergileyen ve, he, ve hele ki sağım solum belli olmayan uçlarında yaşayan birisiyim ben diyor. Ve şu an e, e, evet ona karşı bir sırt dönme ve haksızlık yaptığım farkındayım. Haksız yere sırt döndüm veya haksız yere bu bitti, bitti diyor. Ama diyor ki ben kendime şu an güvenip de gelemiyorum. Çünkü yeniden aynı şeyleri yapar mıyım diye kendime güvenemiyorum diyor. Çünkü çok dengesiz birisiyim ve tamamen hayat ne getirirse o anı yaşayan birisiyim diyor. Bakın bu kişiye baktığımda. Ama çok salakmışım diyor. Hele ki e, doğruluk ilkesini sana karşı göstermediği için. Çünkü diyor ki bu insan bunlara layıktı. Ama ben ona karşı layık birisi değilim. Ben onu hak etmiyorum diyor. Bakın sizin için bu deste. Ben seni hak etmiyorum diyor, diyor bakın bu kişi. Akrep teması da var. Akrep burcu da var. Peki son olarak bu kişinin bilinçaltı nedir? Bana bunu da ver bakalım. Ha, bak ben sana karşı hep soğuk davrandıkça, hep soğuk oldukça sen hep daha çok derinine indin ve daha çok benim potansiyelime yükseldin. Hani daha çok bana yoğunlaştın. Sevgi görmek için, ilgi görmek için çok bana yoğunlaştın. Çok bu birlikteyle yoğunlaştın ve daha çok böyle bir e, gelmek istediğin, bir şey yapmak istedin ve hep bu birliktelik ve hep benim için bir şeyler hep kendi içinde planladım. Ben bunun farkındaydım ama diyor işime gelmedi diyor ve hep seninle durumu hep zamana bıraktım ve hep nasıl devam yap, yap, yapacaksa hep böyle akışa bıraktım diyor. Ama net olarak ben sana hep çok soğuk davrandım. Hep sana karşı çok soğuk tavırda bulundum. Ama sen hep bunlara rağmen bana hep yapıcı ve ılımlı yaklaştın ve her şeye detaycı oldun. İlişki için, aşk için hep detaycı davrandın. Hep sahiplendin. Ama ben öyle olmadım. Bu ilişkiyi hep kendi yoluna, kendi rayına bıraktım. Ve benim bu yaptığım en büyük aptallıktı diyor. Ama sonradan farkına vardım. Bak ölüm kartını gene çıkartıyor tabiri caizse. Böyle bazı şeyler bittikten sonra farkına vardım diyor. Bakın bu destenin sahibiyle ilgili belirtebilirim. Ben bir de şuradan çekmek istiyorum. Gel bakalım, bir de mesaj kartı gibi şuradan alacağım. Bir dakikanızı rica ediyorum. Gel bakalım. Peki bu kişinin bilinçaltı ile ilgili neyi bilmem gerekiyor? Gel bakalım neyi bilmem gerekiyor? Bana bunu da göster bakalım.
Koşulsuz sevgi kartı geldi. Bakın kendini, başkalarına ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz olarak sev. Bu insan sevgiyi bilmiyor. Bakın bu insan sevgi nedir, sevilmek nedir veya birini sevmek nedir bilmiyor. Bak diyor ki kartı ona sev diyor. Bakın sev. Bu insan sevgiyi bilmiyor. Yani biri nasıl sevilir, biri tarafından nasıl sevilir bilmiyor. Yani tabii sevgiyi bilemediği için de haliyle bu durumlara girmiş diyor kartı. Anlatabiliyor muyum canlarım? Bakın bu desteğe ilgili önemli bir ayrıntı geldi. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demek istiyorum. Kolektif niyete özel. Evet, şimdi geleceğim hemen his kartımı yorumlamaya. Çünkü çok güzel ayrıntılar e, gösteriyor kartlar. Gel bakalım. Sevgili his taşı, anlat bakalım bize. Hemen çok seri bir şekilde kartı aldım. Fark ettiniz mi? <laughs> Gel bakalım. Çünkü önemli ve güzel bir konu. Peki gel bakalım. Sevgili his taşı. Bize anlat bakalım. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı nasıl? Aklınızdaki kişinin net olarak bilinçaltında neler var, neler yok? Bize göster bakalım. Sevgili sihirbaz deste. Gel bakalım. Ne, neler var bilinçaltında? Bak bunda ne var biliyor musun? Net olarak duyguları yoğun, duyguları var ve özlüyor. Geçmişe mazi yapıyor ama kendini bastırıyor. Çünkü savunduğu insanlar, savunduğu davranışları, savunduğu çevresi var. Bundan dolayı diyor ki bak bu böyle olmalı, bu böyle olmamalı. Kendine ördüğü duvarları, kendine ördüğü davranış kalıpları var. E bundan dolayı sana gelemiyor. Bak deli gibi özlüyor. Deli gibi bir şans, bir e, hamle için fırsat kolluyor kendi çapında ama kendi duvarları gereği ve savunduğu insanlar gereği diyor, asla geri adım atmıyor. Çok inatçı birisi olduğunu görüyorum. Bakın bilinçaltı çok kesin verdi. Çok inatçı, kendine göre duvarları, kendine göre hırsları olan ve örf adete çok fazla uyum sağlayan, hani şu şöyle olmalıdır, bu böyle olmalıdır diyen birisi. Ve en önemlisi kendine sınırlar ören ve bunlara da uymasını çok da iyi beceren birisi olduğunu görüyorum. Ama duygularını çok kesin bastırıyor bakın bu deste. Boğa burcunun kartı var. Gel bakalım. Biraz daha ayrıntı ver. Bilinçaltın ne durumda? Bilinçaltın ne durumda? Bana göster bakalım. Kupa beş, e, beşlisi, Azize kartı, değnek dörtlüsü ve para sekizlisi. Şimdi diyor ki geçmişte yapmış oldukları için, kırıp döktüğü için ve sizi üzdüğü için çok fazla pişman olduğunu ve sizi çok fazla bu kişinin e, Bakın özlem duyduğunu, birlikte olduğunuz zamanlara karşı özlem duyuyor ve sizi geri istiyor ve kendi çapında keşke bunlar böyle olmasa dediği konular var ama şu var, tamamen birlikteliğinizi ve, tam, ve tamamen şu anki durumu zamana bırakıyor diyor. Çünkü bu böyle olmalı. Bu işler böyle gelişmenin maksadından dolayı diyor. Ama şu var bakın, sizinle birlikte olduğu zamanlara karşı deli gibi bir özlemi var. Merak ediyor sizi ve tekrar yan yana olmak isteği ve birlikte olmak isteği var. Ve sizi bu insan çok fazla hissediyor. Bakın rüyalarında görüyor diyebilirim, hissediyor sizi, çok fazla siz varsınız bilinçaltında. Ama bunu bastıran bir ruh hali var ve kendi kendini psikolojik sıkıntıya sokan bir ruh hali var. Bu desteği için de belirtmek istiyorum. Peki devam edelim. Ve Yengeç Burcu'nun kartı var bakın. Yengeç. Gel bakalım. Yengeç ve Boğa aksanı verdi şu anlık. Bir de Koç, Aslan, Yay burcunun kartı var. Gel bakalım. Peki biraz daha ayrıntı ver. Bilinçaltı nasıl? Sevgili Rumi. Bana öyle bir de detay var ki hiç bilmediğim bir şey öğreneyim bu kişinin bilinçaltında. Gel bakalım. İmparatoriçe, Devlet dokuzlusu, Dinarların beşlisi ve Asaların Sultanı. O bana gardını ördü diyor. Evet, ben ona karşı zamanında gardımı örmüştüm ama, ama o da şu an gardını ördü. Çünkü ben onu yalnız bıraktığım için geçmişte. Ben onu birlikteyken de yalnız bıraktığım için, ona yalnızlık hissini verdiğim için o şu an canı yana yana çok fazla güçlendi ama benim yüzümden diyor. Ve bakın bir daha söylüyorum. Bakın Rumi de aynı şeyi verdi. Bu insan sizi rüyalarında görüyor. Özlediği için sizi rüyalarında gördüğünü söylüyor bilinçaltı. Ve şu var, size karşı yokluğuna daha çok duyguları artmış olduğunu gösteriyor. Ama e, şu var, sizi zamanla çok fazla yıprattığının farkında olduğu için de gelemiyor, yaklaşamıyor ve biraz da işine gelmiyor söyleyebilirim. Tamamen ördüğü kalıplar ve davranışlar gereği kendine savunduğu durumlar olduğu için de gelemiyor. Ama ben biraz bunun yüzü yok diyebilirim. Hani şey bir tavrı var. Bir şey yaptıktan sonra ben bunu yaptım, ay canım şöyle böyle telafi yapacak birisi değil. Hele ki özür dilemesini bilmeyen birisi bakın bu. Özür dilemesini bilmiyor. Kırıyor döküyor bazı şeyleri ama kırıp dök, dök, döktüğü gibi kalıyor. Ama şu var, sen bu kırıp döktükten sonra toparlanman istiyor. Top, top, toparlanman, ay konuşamadım. Toparlanmanı istiyor ve buna karşı sen bir adım yap istiyor. Ama öyle değil işte. Hayır yani böyle yapılmaması gerekiyor maksat ama bu böyle birisi diyor kartı. Ama size çok fazla ihtiyacı var bakın. Sizin aşkınıza ve sizin varsa şu an çok ihtiyacı olduğundan bizlere bahsediyor. Ve hele ki yan yana olmak, kavuşmak isteği var. Bu desteği için belirtebilirim. Peki gel bakalım. Biraz da şundan bize göster bakalım. Bilinçaltında neler var? Bilinçaltında neler var? Gel bakalım. Başımı döndürdü bakın bu.
Bak benim doğru yönüm, benim hayatımdaki doğru insan sendin ama ben seni hak etmedim diyor. Ne gibi hak etmedim? Aa, sürekli savunduğum durumlar, sürekli savunduğum insanlar var diyor. Ve ben seni bu yüzden hak etmiyorum ama sen benim için doğru insansın. Bak benim hayatıma girebilecek ve ay, e, hayatımdaki en doğru, en önemli insan sendin. Bundan asla hiç, hiçbir zaman şüphe etmedim. Ama ben senin için doğru bir miyim bilemiyorum diyor. Bak bilemiyorum. Çünkü hep şu an bilene bu durumu zamana bırakıyorum, nadasa bırakıyorum ve hatta senden bir hamle gelse bilene hani çok da fazla sıcak yaklaşamam diyor. Çünkü savunduğum durumlar gereği diyor. Bakın bu kişi de söyleyebilirim. Peki gel bakalım. Şunu soralım bu deste için. Bilinçaltı ile ilgili neyi bilmek gerekiyor? Aa, çok güzel hatta. Gel bakayım. Geçmiş yaşam. Bu durum senin geçmiş yaş- e, yaşam anılarınla ilgili. Ha. Şimdi bak bu insan geçmişte yaşamış olduğu bir şey var diyor bakın kart ve bunun etkisinde olduğu için şu an bu şekilde davranıyor. Kendi da, e, savunduğu kalıplar, kendi savunduğu insanlar. Yani bunun sebebi tamamen geçmişte olan bir konudan dolayı böyle olduğunu bizlere bahsediyor. Bakın kartları söyleyebilirim. Çok net bir cevap gelmedi mi? Vallahi çok net bir cevap geldi. Ve kendi attı. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de ol demek istiyorum. İki numara için de canlarım. Evet canlarım. Benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz canlarım ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz canlarım. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyor ve istiyorsanız da kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol yorum yapmayı unutmayın demek istiyorum. Evet, kendinize çok çok hoşça bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.